Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda niye böyle ses kaldım? Arkadaşlar şu anda biraz yol yürüdük ve Aladağlardayız. Şöyle çok aşağı çekmedim çünkü işte halam vardı.
Yavru da kaldı gidiyor gibi.
Bir de birisi vardı işte.
Atamaz.
Ensar abi ne düşünüyorsun Aladağlar'da?
Taş kayboldu oğlum, ben hiç görmedim. Ana abi seninki nereye kayboldu?
Atın atın görek.
Arka kamera çek sonra göster.
Arkadaşlar işte şuralar böyle Aladağlar burada. Aladağlar. Bunu MasterChef logosu yapmış ama kim yapmış? Neyse. Kaşındım o yüzden. Arkadaşlar şu anda son gaz aktif bir şekilde devam ediyoruz. Belki şu anda piknik alanımıza gidiyoruz.
Oğlum oradan nereye?
Eskiden biz buraya gelmiştik ama ben bu dağlara geldim mi hatırlamıyorum arkadaşlar. Gelmiştim ya. Herhalde gelmiştim. O zamanlar kaç yaşındaydım? 7 yaşındaydım. 7-6 falan filan.
Bak sol göz
Şu anda 8 yaşındayım. 22 Kasım neyse demeyelim.
Ha, çıkamazlar. Ya çıkamazlar buraya. Normal daha çıkıyorlar da daha güzel. Buraya.
Neden demediğimizi siz anlamışsınızdır. Anlayanlar için de söyleyecektim. Unuttum nedense. İnşallah tam söylememişimdir ama maalesef.
Deme salak.
Gerçi o galiba benim yazmamla oluyor ama neyse. İnşallah yılını söylemedim. Bu sefer yaşımdan
Şey yapıyorlar ya.
yandık biz inşallah. Yanmamışızdır. Neyse hadi bismillah.
Onlar havada geldiklerinde.
Devam ediyoruz son gaz arkadaşlar aktif bir şekilde.
Herkes bir yere dağıldı ya. Taşlardan yürüyemiyorum. Evet arkadaşlar, Niğdece biz Niğde'de taş yerine taş diyoruz. Genellikle. Aha bunlar dağ taşları dağ. <laughs> Allahu Ekber. Arkadaşlar. Ah gözüme toz kaçtı. İşte benim şans. Yani. Niye böyle söylüyorum? İşte neyse şu dağları biraz görün. Zaten kaç kere gösterdim. Kaç bin kere. Yine diyorum belki tam net gösteremedim. Dur. Ben kendim de bakayım. Orada ağaç var abi. Ama gerçi dağlarda ağaç olur herhalde. Ah buralarda olur. Ama zaten ağaçlar olmasa bu dağlar durur mu diye diyecektim de. Durur. Allah'ın izniyle durur. Zaten Allah bu dağları kazık diye çakmış. Çakmış değil de işte öyle kazık. Ama arkadaşlar bu dağları kendi kendinden oluşmadı. Allah'ın izniyle oluştu arkadaşlar. Allah bu dünya karışık olmasın diye hep şu dağların altında sular var arkadaşlar. Sular falan. Onlar dışarıya taşmasın diye Allah şöyle buyurmuş arkadaşlar. Biz galiba böyle hatırlıyorum. Biz bu dağları kazık gibi çaktık ki karışık olmasın işte. Neyse. Herkes şu karıştırdım işte. Gerçekten çok rüzgar esiyor. Ama üşümüyorum.
Nefesimi dursam çıkar mı?
Ben daha sabah 9'dayken evde hep güneşliydi. Ben ondan üşüyordum. Şu anda üşümüyorum.
Yok sağlam şuraya
Hele daha çok rüzgar esiyor.
Yani bir daha çok kişi aynı kişi. Aynı.
Arkadaşlar işte etraf çok soğuk. Ama ben bir dağa tırmandım. <laughs> Abi fırtına mı çıktı? Bu ne ya? Adana yanıyor, biz üşüyoruz. Şu anda Adana'yla Niğde şeridine gelsen herhalde bu da soğuk. Çünkü burası soğuk, Adana sıcak. Adana kaç dereceydi ya? Benim tabletimde vardı. Benim tabletimde Niğde var. İstanbul, Adana, Aksaray, New York. <laughs> Koş abi koş yeter ya.
Bayağı esiyor ya. Ben hep kendi gözümü gösteriyorum. Niye dağları göstermiyorum? Arkadaşlar işte. Ben buraya yüzümü göstermeye değil, Niğde'nin manzaralarını göstermeye geldim. Ben buraya yüzümü göstermeye geldim. Bayağı güneş gitti şu anda. Güneş yok. Pert. Pert demeyelim de. Bulutlar geçti. Zaten kıyamet günü ne olacağını biliyorsunuz. Dağlar hep kazık gibi şu anda bir en güçlü insan gelse buraya tırmanmaya çalışsa veya delmeye çalışsa bir yılını üstünü bile alır. Ama kıyamet günü gelince burası bir saniyede ya darmadağın olacak. Yani bu dağlar su gibi süzülecek. İşte Allah'ın emri ve gücü. Gerçekten çok soğuk ya. Arkadaşlar dağlarımız. Maalesef demir kazığı gösteremiyorum çünkü bu demir kazık arkadaşlar, ama karşılaştığımda demir kazığı da göstereyim. Bir de ben çılgınlar gibi önlemimiz de yok. Babama diyorum ki baba demir kazığı açacak, demir kazığı açacak. Hem de ön tarafta. Allah rahmetimize kavuşacağız. Ama ben çok çıkmam diyordum bir de. Şu yeşilliklerine kadar. Oraya çıkmak bile bir başarı yani. Abi. Çünkü bildiğin demir kazık. Demir kazık başlangıcı aha şöyledir en az. Şöyle. Vallahi ben burada biraz keseceğim arkadaşlar. Çünkü çok uzak. Burayı keseceğim. Bay bay. Tabii ki karşınızda olacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Hayır, eyvah. Bir daha oldum arkadaşlar. Çabuk like atın ve abone olun ki insana dönüşeyim dermiş. Arkadaşlar prim kasmak için demedim, şakasına dedim. Abone olun, like atın da. Ben bununla yani abone olup like atarsınız umarım. Demememe rağmen. Hop demir. Aa! Aa! Ayağım düştü. Aa! Abi.
Şu anda yolda yürüyorum, dağda bile yürümüyorum. Ama bu bile tehlikeli arkadaşlar. Yollara bakın. Allah, galiba kapatmayı kamerayı. Bakın arkadaşlar, yollar topraktan insanın ayağı kayar. Dağlara bakın biraz. Hep bana bakıyorsunuz arkadaşlar. İşte burada sarı çiçekler var. İsmini bilmiyorum. Büyük ihtimalle menekşe veya lavanta. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.